Kardeşimin her şeyine koşuyorlar. Abimi daha çok seviyorlar. Ona daha iyi davranıyorlar. Her istediğini yapıyorlar. Ama abim anneme, babama çok kötü davranıyor. Yine de el üstünde tutuluyor. Bu çok adaletsiz. Ben en küçük yanlış yaptığımda hunharca eleştirilip değersizleştiriliyorum. Hep ben yardımlarına koşuyorum.
Annem
Babam üçünüzü de aynı seviyoruz deseler de gerçeği söylemiyorlar. Çok ayrımcılık yapıyorlar. Hiç bu cümleleri kurarken buldun mu kendini? Annen baban hepinizi aynı seviyoruz deseler de hissettiklerinle uyuşmuyor mu? Acaba problem sende değil de annen ve babanda olduğunu düşündün mü hiç? O zaman doğru düşündün. Karşında narsist anne veya narsist baba olabilir. Peki nasıl anlarsın narsist ebeveynin olduğunu? Kardeşler arasında birini altın çocuk diye seçerler. Bunu nasıl yaparlar? Herkesin kendine göre sevdiği özellikleri vardır. Mesela başarı, güzellik, sağlık, zayıf bir beden gibi gibi. Narsist anne ve narsist baba kendilerini kusursuz gördükleri için bu saydığım özellikleri çok aşırı benimsiyorlar ve çocuklarını bir analizden geçiriyorlar. Mesela çocuklarının birisi çok zengin, çok başarılı. O zaman bu çocuğunu altın çocuk diye ilan edecekler. Bu çocuğa çok başka davranacaklar, çok olumlu davranacaklar, değer verecekler. Hata yapsa da, asi gelse de bu özellikler olduğu müddetçe bu çocuğunu el üstünde tutacak narsist anne veya narsist baba. Diyelim ki en küçük kardeş ağır bir hastalığa yakalandı. Şişman ve fakir ama özünde iyi biri. O zaman günah keçisi ilan ediliyor. Bu ne demek? Bu günah keçisi rolün verildiği çocuk sevecen ve ilgili olma özelliğine sahiptir ve genellikle aynı zamanda duygusal olarak en güçlü çocuktur. Çocuk ailenin problem çözücüsü olma olasılığı yüksektir. Sonuçta tüm ailenin kusurlarına katlanabilmelidir. Anneye babaya düşkün olsa da ağır hakaretlere ve aşağılanmalara, devamlı eleştirilere maruz bırakılacak. Değersiz hissettirecekler. Çünkü bu saydığım özellikler şişmanlık, başarısızlık, hastalık vesaire kendileriyle bağdaştıramıyorlar. Kendilerini çünkü kusursuz görüyorlar. Günah keçisi olan çocuk çoğu durumda hayatının geri kalanında tüm ailenin utancını ve öfkesini omuzunda taşıyacaktır. Özellikle bir alanda iyi performans gösterse bile asla yeterince iyi olmayacak narsist ebeveynin gözünde.
Bu durum çocuk için streslidir ve asla kazanamayacağını anlayacak. Ne kadar çok çaba sarf etse de her daim eleştiriye ve duygusal şiddete acımasızca maruz bırakılır narsist ebeveyni tarafından. Narsist ebeveynler kendilerini mükemmel gördükleri için mükemmel çocuk isterler ve bu çocuğuna iyi davranırlar. Etrafa karşı altın çocuğuyla gurur duyarlar. Hasta çocuğu acıdan kıvransa da acısına sağır ve kör olurlar. Hatta hastalığını bile inkar ederler. İlgiyi de ama aynı zamanda bu hasta çocuktan beklerler. Övülmek isterler ve yardımlarına hemen koşmanı beklerler. Ağır bir hastalıkla yatakta kıvrandığını bilseler de umurlarında olmaz, bencildir. Ne var ki bunda? Seninki de hastalık mı? Gel yardım et derler. Acı içerisinde kıvransan da ama onların bir tırnağı kopsa hemen koşmanı beklerler. Onlarla ilgilenmen gerektiğini sana dikte ederler. Empati becerileri yoktur ve duygusal açıdan duyarsızdır. Ama senden empati beklerler. Seni çıkarları için kullanırlar. Çünkü onların gözlerinde yararın yoktur ve zaten istediklerini yapmazsan cezalandırılırsın. Hasta çocuk hunharca eleştirilir ama kendisi eleştiriye dayanamaz. Hemen sinirlenir narsist ebeveyn ve seni maddi kısıtlamalarla tehdit eder. Çünkü onlara bağımlısın ve bu bağımlılığını sana karşı kullanırlar. En sevdiği çocuklarını rahat bırakırlar ve hayatını istediği şekilde yaşar. Ama sen onların gözünde günah keçisi olduğun için onların istediği şekilde davranmanı talep ederler. Böylece ebeveyn çocuk rolleri değişir ve bilmeden genç yaşlardan itibaren sen onların ebeveyni olmuş olursun. Devamlı olarak çocuklarını birbirleriyle kıyaslarlar. Altın çocuk yanlış yapmayandır. Mükemmel olmasa bile mükemmeldir onların gözünde. Başarıları için övülür. Destek ve ilgi gösterilir. Bu farklı muamele genellikle kardeş kıskançlığa yol açar. Özellikle narsist ebeveynin saklamak istediği ve uzaklaştırmak zorunda olduğu yönler günah keçisi rolü üstlenen çocuğa yansıtılır. Bu şekilde narsistler çaresizce her şeyi doğru yapmaya çalışan çocuğun dikkatini üzerlerine çekmekle kalmaz, aynı zamanda gücün tadını çıkarır. Öfkelerini ve korkularını günah keçisi olan çocuğa boşaltırlar.
Öte yandan altın çocuk övülür, günah keçisi her daim eleştirilir. Böylece kardeşler arasında nifak tohumlarını yayıp kardeşleri birbirlerine düşürürler. Ve narsist anne ve narsist baba için önemsizdir. Kardeşler anlaşıyor mu, anlaşmıyor mu diye, birbirlerini tutuyorlar mı diye. Tam aksine kardeşler karşı karşıya geldikleri zaman narsist ebeveyn yönetimi elinde tutar ve böylece herkesi istediği şekilde oynatır ve kontrol altında tutar. Kardeşler arasında kavga çıktı mı körü ve sağırı oynar. Nasıl hissettiğin günah keçisi olarak umurunda olmaz. Önemli olan tek şey vardır. O da narsist ebeveynin mutluluğu. Sen orada üzgünsün, ağlıyorsun, derdini anlatmaya çalışıyorsun. Önemi yoktur narsist anne ve narsist baba için. Peki sen hangi eleştirilere ve haksızlıklara maruz bırakıldın narsist ebeveynin tarafından? Yorum kısmına yazabilirsin. Teşekkür ederim.